Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün etli kuru fasulye tarifi vereceğim. Malzemeleri siz istediğiniz gibi azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Ben kuru fasulye 1,5 su bardağı akşamdan ıslattım. Tencerem şu an ısındı ve kuşbaşı etimi ilave ediyorum. Siz miktarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde etimizi mühürleyelim. Etimizi mühürledikten sonra 2 yemek kaşığı yani 50 gram kadar margarin ilave ediyorum. Kapağını kapatıp 5-10 dakika bu şekilde pişirelim. Kuru fasulyeyi de ilave ediyoruz. Kuru fasulye yapacaksanız kesinlikle akşamdan ıslatın veya akşam yapacaksanız sabahtan ıslatılıyor. Ve ikinci püf noktası da bu şekilde kuru fasulyelerimizi yağda kızartalım. Suyu dökmeden önce en az 10 dakika bu şekilde karıştırarak etli veya etsiz yapabilirsiniz. Fasulyeleri de kavurduktan sonra salçasını ilave ediyorum. Ben 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. 2-3 dakikada salçayı kavuralım. Salçamızı kavurduk ve şimdi kaynamış sıcak su dökeceğiz. Düdüklü tencerede yapacaksanız daha az su koyabilirsiniz. Kaynaya kaynaya azalacağı için ben üzeri biraz fazla geçecek şekilde su ilave ettim ve bu şekilde orta ateşte kaynatıyoruz. Kuru fasulyem kaynadı. Benim salçam tuz olduğu için tuzu az atıyorum. Ve baharat olarak da yarım tatlı kaşığı pul biber kullanıyorum. Kuru fasulyem hazır. Bir 5-10 dakika dinlendirip servise geçeceğim. Kuru fasulyem servise hazır ve yanına da pilav yaptım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.